Ama işte bak ben merkez yaşıyorsun. Burada bunları dinlemeyen belki de bin kişi var. Belki beş bin kişi var. Bilemezsin. Hayat senin etrafında dönmüyor ki oğlum. O yüzden hep kızıyorum. Sen sıkıldıysan çık diyorum mesela. Adam bana diyor ki "Yani götü kalkmış bunun." Lan oğlum doğrusunu öğretiyorum. Bir şeyden sıkıldıysan çık. Eğlenceli bir şeyler yap. Kendine yap bu iyiliği yani. Adama da bir gün bana attınız. Atmayın oğlum. Gerçi atın bir şey olmaz. Yarın yayınım yok. <laughs> Çok önemli. Takılmaz en fazla. Tuğkan yazdım okur musun lütfen? Seni Karınca Çiftliğim kanalından beri tanıyorum Tuğkan, fakat çok fazla izleyemiyordum burada ya da YouTube'da. üç aydır çalışmıyorum. Bu sebeple çok fazla izlemeye başladım tekrardan. Bugün de bu konuşmanı dinledikten sonra ne kadar düzgün bir insan olduğunu bir kez daha anladım. Neden bir dostum arkadaşım değilsin onu düşünüyordum. Estağfurullah, teşekkür ederim. Geçmiş olsun bu arada yani umarım yeni bir iş bulursun. Ben uzun süredir böyle konuşmaları bıraktım. Yani son bir iki yıldır e, çok fazla anı anlatmıyorum. E, işte dertleşmemeye çalışıyorum. Çünkü herkes her şeyi götünden anlıyor. Herkes her şeye bir şey söyleyip bir karşı çıkmak istiyor. O yüzden o iyi niyet sömürüsünü e, bir noktada kendime böyle kural gibi koydum. Yani dedim ki Tuğkan anlatma bir şeyler amına koyayım. Oyununu oyna. Videonu izle. Siktir git yani ne yapayım. Benim dört yılım anlatarak geçti bu yayıncılık tarihimde. Yani yayıncılık serüvenimde. Ben dört yıl anlattım ya. Yayını ilk açtığım günden işte bu iki bin yirmili iki bin yirmi bir yıllarına kadar hep anlattım. Sonra baktım ki kitle büyüdükçe, insanlar arttıkça, düşman çoğaldıkça, rakip çoğaldıkça kendilerine göre, benim için rakip değil, benim bu işin rakibi olmaz yani. Baktım olmuyor. Yani mutsuz insanlar yani istemiyorlar bunu. Ama hep de hala şu zamana kadar da beni sokakta gören herkes o zamanları anlatır mesela. Dis ya dis değil kara oğlum, çocuk musun amına koyayım, ne dis sikeceğim ya. Bu işin rekabeti ne ya? Otuzumdayım. Hala ne öğrenebilirim diye her zaman arayış içindeyim. Bir şeyler hayatıma katmak, yön verebilmek için küçük büyük fark etmeden herkesi dinlemeye özen gösteririm. Şahsen dinleyen dinler, dinlemeyen ne hali varsa görür. Zaten zorla kimseye bir şey öğretemezsin. Çok doğru. Ama o işte demoralize ediyor insanları. Takma mantığı var ya bizde. Ya abi ne takıyorsun falan. Takıyor insan oğlum. İnsan lan günün sonunda onu yazan da. Sen bazen bir arkadaşının sana yaptığı bir küçük eleştiride e, darma duman oluyorsun. Böyle kafayı takıyorsun, üzülüyorsun. Ben burada binlercesine şahit oluyorum. Asıl takmazsam yanlış bir şey yapıyorumdur. Sinirlenmiyorsam yanlıştır. Artık özüm yoktur çünkü. Rolünü yapıyorumdur o iş. Benim bu sinirlenmelerim, benim bu kızmalarım, e, motivasyonumun düşmesi, demoralize olmam falan bunlar aslında o kadar doğru ve güzel hisler ki. Bunu bile atlıyor insanlar. Takma diyor amına koyayım. Ya oğlum takma diye bir şey olamaz yani. Yoksa yaparsın abi, kendini şartlarsın.
Dersin ki amına koyayım ben oyunumu oynayacağım. İki tane yalandan rol yaparım, yaparım. Keyfime bakarım dersin ama benim öyle bir olmuyor oğlum bende ya. Olmuyor olmuyor. Yine sinirleniyorum yani. Allah'tan sabırlı bir insanım ama. Abi okursan sevinirim. on dokuz yaşındayım. Aynı sorunu ben de yaşıyorum. Psikolojim çok bozduğu için sildim. İki aydır girmiyorum. Gerçekten kendimi yeniden doğmuş gibi hissediyorum. Instagram çok boş. Bak uzak kalma. Ama kaptırıyorsan da dengeye oturtmaya çalış. Dengeye oturtturamıyorsan uzak kal. Ben demiyorum ki oğlum sana sosyal medya kullanma. Al bak burada belki de beni altı saattir izleyen adam var. Ben de altı saattir yayın yapıyorum ama. E şimdi sen bu beş saatini, üç saatini, dört saatini buraya ayırdın. Kafanı dağıttın. Bir film izler gibi, bir dizi izler gibi, bir program izler gibi. Şimdi sen bundan önce de iki yayın daha izliyorsan, bundan sonra da gidip şimdi TikTok, Instagram'da uyuyana kadar takılacaksan, sabah uyandığında yine aynı serüveni tekrarlayacaksan bu yanlış işte. Bana sorarsan bu yanlış. Bu işte artık e, ota dönersin oğlum. Ota dönersin ota. Beynin durur artık yani. Ben bundan bahsediyorum sana. O yüzden dedim ben yayını kapatınca gidip başka bir şeyle uğraşıyorum. Ya işimle ilgileniyorum ya da ne bileyim. Ya ne yapmıyorum? Kendimi geliştirecek bir bok yapmıyorum artık. Onu da çözeceğim en yakın zamanda. Instagram gerçekten insan hayatını sömürüyor. Ee, söylüyorum. Ya Instagram'ı nasıl kullandığına bağlı. Mesela stalker mısınız? Stalkerlık çok boş iştir. Başka insanların hayatlarındaki şifreleri çözmeye çalışmak boş beleş insan işidir. Bak açık açık söylüyorum. Stalkerlar alınmasın bana. Boş, boş iş yani. Ben mesela neyin boşunu yapıyorum? İşte o sürekli random çıkan Reels'ları izliyorum böyle. Komik. Garip garip şeyler. Biri bir yerden düşüyor, biri bilmem ne. Ama stalkerlıktan daha masum yani. En azından orada bazen bir life hack öğreniyorsun. Ne bileyim birinin başına kötü bir şey gelmiş onu görüyorsun. Bir şeyler denk geliyor ama böyle Instagram'da girip de o ne yapmış, bu ne yapmış, işte o onun yorumlarından onu buldum, o onu takip mi etmiş. O bunlara giriyorsan <laughs> geçmiş olsun kardeşim. Dentis hoş geldin. Sosyal medyada siyaset, sosyal bu konular hakkında çok yorum yapıyorum. Bu sosyal medya inanılmaz bir nefret anlaması, e, almama sebebiyet veriyor. Ama konuşmayınca da kayıtsız kalmışım gibi hissediyorum. Evet o Melisa, o benim ne zamanki halim biliyor musun? iki bin ne zamandı lan o Facebook dönemi ya? Herhalde üniversitemin başlarında bir dönem çok siyasetle ilgilendim. Yani çok çok ilgilendim. Böyle Şimdi geliyor bir on üç yaşındaki adam sen niye falan diyor da. Ee, ulan hani zaten ben böyle bir aşamadan <laughs> geçmişim ya. Ve bir gün şuna karar verdim ben. Bak biraz da senin için söylüyorum siyaset konusunda. Ben bir gün oldu Türkiye'deki siyaseti tamamen bıraktım. İnancımı kaybettim diyeyim daha doğrusu. Siyasetin gerçekten ee, akıl oyunları ve politik olduğunu çok iyi biliyorum. Herkes kendi stiline ve kendi çıkarları doğrultusunda hareket etmek zorunda olduğuna da biliyorum. Ama bir noktada da bu kadar sınırının olmamasını da kabullenemiyordum bir dönem. Türkiye'deki siyasetten bahsediyorum. Ondan sonracığıma ben bu işi saldım. Dedim kendimi yıpratıyorum yine. Ve kimseye anlatamıyorum derdim. Bak bir de o da çok önemli bir şey. Benim burada sabaha kadar siyaset yaptığımı düşünün mesela. Ki anladığım bir iş değil mi? Bıraktım, yıllar oldu. Şunu çok iyi biliyorum artık. Yani anlatsam da benim gibi düşünen insanların desteğini alırım. Ee, benim gibi düşünmeyen insanların nefretini alırım. Ortada da hiçbir şey değişmez. İstatistik değişir, güzel olur. Ondan sonra bir sürü anlamda fayda sağlayabilir. Ama bir o kadar da kendimi çok yıpratırım. Benim içeriğim bu değil. Benim anladığım iş bu değil çünkü. Siyaseti ben işte o dediğim on dokuzda değil. Yani yirmi üç yirmi dört yaşlarım mı oluyor tam hatırlamıyorum. Arada saldım. Dedim ki abi ben ne birine derdimi anlatabiliyorum, ne oturup tartışabiliyorum. Ne bilgi birikimini doğru dengeleyebiliyorum kendi üzerimde, ne de tartıştığım adamların bilgi birikimi var. Her şey ezber, her şey e, duygusal. Tamam dedim amına koyayım sen sıyrıl buradan. Saf kitle istiyorsun. Ya saf kitle iste, bir kitle iste arayışında değilim oğlum. Beni mesela genelde öyle eleştiriyorlar işte. Ya ayranım dökülmesin, herkes beni sevsin. E oğlum ne alakası var amına koyayım? Ben siyaset içeriğiyle başlayıp da entertainment'a dönmedim ki. Ben karınca ile yılanla geldim. Karınca ile yılanla devam ediyorum. Oyunumu oynuyorum, muhabbetimi yapıyorum ve tek bir amacım var. Kendi kafamı da dağıtmak, insanların da kafasını dağıtmak. Sessiz kalmamam gereken şeylere kendi boyutumla, kendi raconumla zaten sesimi çıkartıyorum. Onun dışındaki ya siyaset yapma işine girmek istemem. Çünkü siyasetçi değilim. Öyle bir bilgi birikimim bile yok yani. Öyle bir bilgi birikimim yok. Takip ediyor olmam lazım, araştırıyor olmam lazım. yedi sekiz senedir e, ya da kaç sene geçtiyse hep böyle bir ucundan takip ediyor olmam gerekiyor. Ben onu bırakmışım zaten. Kalkıp da ne siyaseti yapmamı bekliyorsun benden? Ne konuşacağım amına koyayım? Bu harbi siyaset konuşmaktan bahsediyorum. Bak yanlış olan bir şeye ses çıkarmaktan ya da çıkarmamaktan bahsetmiyorum.
Siyaset içeriği yapan adamlar var abi. Bir sürü adam var bu işi takip eden. Git onları izle sen. Niye yani? Ben bir yere çıktım diye, bir yere yükseldim diye. Niye beni yine bir şeye diretiyorsun ki? Sırf bana laf söyleyebilmek için. Yapma. Ben bunu dün de yapmıyordum, bugün de yapmıyorum, yarın da yapmayacağım amına koyayım. Yırtsan da kendini yapmayacağım ki. E, siyasiler geldi yayın yapmak istedi benimle ilk. Daha bismillah. E, yapmadım. Niye yapmadım? Çok basit. Çünkü yapmıyorum. <laughs> Yapmadığım bir şey. Benim chatimde siyaset yasak. Ne yapacaktım? Siyaset yayını mı yapacaktım size? Olur mu yani? Uyar mı yapıma benim? Uymaz. Ama bu övülecek bir şeyken gömülecek bir şeye dönüşüyor. O çok enteresan yani hani. Şey yediremiyor, konduramıyor kimse mesela bir, böyle bir yoldan gidiyor olmana. Konduramıyor adam. Ben siyaset yayını yapsaydım şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'yla, onunla bununla birileriyle ilk bana teklifte bulunduklarında sağ olsunlar. Ne ne hazır bir iki tane soru hazırlayıp soru soracaktım. Bir tartışmaya bile girmeyecektim yani. Ne manası var ki? Yani ya o üç yüz bin izleneyim, beş yüz bin izleneyim, ne olmuş? Bunu diğerlerine bak Pelin'e, Melin'e, Jari'ye, ona buna falan söylemiyorum ha. Herkes bir şeyleri sonra götünden anlıyor bak. O, o yüzden söylüyorum. Bu benim kendi hür kararım yani. Bu daha bu işler yokken bana bu teklifler geldiğinde ben bunu böyle düşündüm ve noktaladım. Konuyu orada kapattım. Ben mesela o siyaset yayınlarında vardım. İzledim, donate attım, baktım, dinledim. O kadar işte. E, fikrini belirtmiyorsun diye her kesimden izlenme çekmeye çekmişiyorlarsa gerçekten mide bulandırıcı. E, onlar var tabii. O ne biliyor musun mesela? Benim gibi düşünmeyen ya da benim gibi siyasi görüşü, benim bir siyasi görüşüm net olarak yok zaten ama artık yok. E, o insanı kaybettiğim, kaybedeceğimi düşündükleri için bu eleştiri yapıyorlar. Ondan korktuğumu düşünüyorlar. Ya amına koyayım, ne alakası var ya? Ne alakası var yani? Artık yok yok, bu yeni bir şey değil. Bayağıdır yok zaten. Ama Türkiye'de yaşıyoruz. Siyaset gerçekten yani ne diyeyim yani, şimdi küfür mü edeyim, tatlı bir şey de söyleyemiyorum. Zor yani, zor alan. Beni bağlayan bir alan değil abi artık. Öyle bir ruh şeyim yok. Ruh kuvvetim yok. Ben çok duygusal bir adamım yani. E, olmaz, baş edemem, yapamam yani. Abi kız arkadaşım kendisine güvenmiyormuşum gibi hissettirdiğim için benden ayrıldı. Belki de öyledir. İki ay peşinden koştum, daha sonra kendimi toparladım, bu sefer kız demiş kalmış. Bu erkeklerin ortalama hepimizde olan genel sorun arkadaşlar ya. Kendi kafamızdaki kuruntuları veya karşı tarafın gerçekten hissettirdiklerini çok fazla dile döküyoruz. Ve öyle de <laughs> soğutuyoruz bazen insanlardan kendimizi. Bazen haklı çıkıyoruz, bazen haksız çıkıyoruz. O yüzden salmak lazım bu tip konuları. Sen kafanda kurmuşsun. Yo, kafamda kurduğumu sanıyordum. Ya da kafamda kurdum sanıp yıllarca kendimi kandırmışım ama doğruymuş diyen de çok senaryo ve hikaye var.
Gerçekten somut bir şey olmadıkça bu tarz konulara değinmemek lazım. Kaan sana söylüyorum. Somut bir şeyler var mı elinde yani? Kuruntuyla somutluk arasında bir fark var ya. Oralarda dön. Eğer somutsa net bunun kavgasını ver. Somut değilse ıvık, ıcık, vıkık yapmamak lazım. Onu herkes yapıyor bu arada. Bunu ben bile bazen yapıyorumdur. Onu yapmamak lazım. Ayağa kalksam mı? Kalkayım. Mesirassa. Siyasete nereden geldik amına koyayım? Ben yine bir yorum okudum herhalde. Derdimi anlatmaya çalıştım. <laughs> Niye bilmiyorum. Geliyor toksikler. Yok bu saatte toksik olmaz arkadaşlar çok fazla. Adam bizi düşünüyor. Ayağa Twitter'dan geldik. Doğru. Evet Twitter evet biraz e, yoğun bir yer olduğu için. Ha doğru. E, beni yoran ve beni üzen veya beni geren şeyleri hayatımdan çıkarmakla ilgili yorumlar yapıyordum. E, Twitter, siyaset vesaire gibi konular bunlardan birkaçıydı deyip konuyu buraya getirdik. Sonra da yayıncılığa bağladık bunu. Doğru. Bir gün size bir anımı anlatayım. Ee, nasıl ufak ufak böyle şeyleri açıklama yapmayı bıraktığımın en azından küçük bir örneği olur. Bir tane çocukla tartıştık Instagram'da. Yine siyaset konusu. Yine kendi haddini bilmeden böyle yardıran bir tip hater yani. Bazen ben küfür ediyorum haterlara özelden sağlam. Bazen de ya kanka diyorum cidden derdin ne amına koyayım bir anlat falan diyorum. Çocuk günün sonunda şuna bağladı. Detayları siktir edin. En sonunda bu konuda şöyle dedi. E ne yapayım ben mi içeri gireceğim dedi. Ben dedim ki ne yapayım ben mi içeri gireceğim dedim. E sen gireceksin tabii dedi. Anladım kanka dedim. Yani konu mesela bu kadar salakça bitti. Hani sen niye yapmıyorsun gibi bir senaryo olduğunu düşünün. Ne yapayım içeri mi girecektim dedi herif bana. E dedim ben neyim affedersin bilmem ne çocuğu muyum ben yani. Hani mesela niye böyle bir baskı yapıyorsun benim üzerime? Beyine bakar mısın herifle? Ya, ve bu bir tane postun altında benim hakkımda böyle kol gibi yazı yazan bir herifti. Ve ne kadar gerizekalı olduğunu yirmi dakika zamanımdan çalıp konuştuktan sonra anlamış oldum. İşte bunlar böyle yaşandıkça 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 şey oluyorsun. Siklememeyi öğreniyorsun oğlum yani. Hani <laughs> diyorsun ki tamam abi senaryolar hep birbirine benzer. Zaman kaybı olduğunu anlıyorsun. Tabii eskiden çok oğlum ben eskiden her kötü yorumun altına yorum yapıyordum lan. Çünkü üzülüyordum oğlum niye yani hani bana böyle bir şeyi söylüyorsun? Ne yaptım amına koyayım ben sana? Oturuyorum yayınımı yapıyorum lan, oyun oynuyorum, geyik yapıyorum, anılarımı anlatıyorum, sohbetimi yapıyorum, ne bileyim lan. Hani gençlerle iletişim kurmaya çalışıyorum. Ha beni niye sevmiyorsun diyorum herife yani. Beni sevmek zorunda değil de. Nerede hata yapıyorum amına koyayım? Bu çocuk benden niye nefret etti diye sorguluyorum.
İçinden başka adamın sikinin derdi çıkıyor. Aa diyorum oğlum ya. Yani sen deli misin amına koyayım? Bir kendi beynin olsun lan diyorum. Konu kapanıyor. Bunları yaşa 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 yaşa. Aa diyorsun ki tamam abi yani insanlar bu kadar aslında basit yani. Senin sınavın bu abim. Ya yok bir sınav değil be oğlum. Yani abi yanlış anlama, ben de bunu anlamıyorum. Chat'te ya da Insta'da hep böyle boş insanlar karşına çıkıyor ve size iletişim şansı yakalıyor ama temiz insanlar ha of en büyük eleştiri yediğim şey. Toksik yorumları okuyorsun, güzel yorumları görmüyorsun. Güzellere alışmışım oğlum. Güzellere alışmışım, kötülere alışamamışım daha demek. <laughs> Hayır lan, bu konuda çok hak veriyorum size. Yani kıymet bilmemek değil bu asla, onu söyleyeyim. Ama gözüm birazcık kötü yorum arıyor benim. Bu bir gerçek yani, bunu kabullendik artık. Gözüm hep bir kötü yorum peşinde. Birini sikesim geliyor böyle. O an sen böyle abi seni çok seviyorum canımsın. Bazen de böyle mahcubiyetten okumuyorum. Çok güzel donate'ler geliyor mesela. Düşünsene adam üç beş lira parasını ayırmış. Beni övecek çok güzel e, cümle hazırlamış. Okuyamıyorum, utanıyorum yani. Hani sanki böyle bilerek onu okuyormuşum gibi. Aa bakın ben böyle seviyorum. Salak saçma düşüncelerim var oğlum benim. Benim kafa bir farklı çalışıyor. Bu da tabii yanlış anlaşılmaya bazen sebep oluyor. Belki o kişi gönül koyuyor bana ama biri böyle toksik bir şey yazsın. Ya amına kodumunun deyip <laughs> yakalayıp sikesim geliyor ya. Yok ya. E bu da neye vesile oluyor? Sen genelde güzel yorumlardan çok toksik yorumları okuduğunda daha çok toksikliği arttırıyorsun. E canım Tuğkan. Adam çünkü dikkat çekmek istiyor. Yani aslında sosyal medyadaki toksiklerin yüzde yetmişi sekseni ilgi arsız zaten. Onun derdi like almak, yorum almak. Yani mesela seninle ilgili bir post atılır. Altına boş herifin teki yazar mesela saniyesinde diyelim. Onun derdi zaten ona zıt düşünenlerin oraya gelmesi veya onun gibi düşünenlerin de oraya gelip etkileşimi arttırması. O çünkü ilgi seviyor. Altındaki yorumlara bakın mesela. Benle ilgili değil bu arada, genel olarak söylüyorum. Kanka diyor biri mesela, niye boş dedin? Bir açıklar mısın? Geldi amına kodumun limonu diyor. Mesela örnek. Bu başka başka konularda. Şimdi bak adam sana düzgünce soru sordu. Neden onu sevmediğini veya boş dediğini anlamak istediğin. Yani anlamak istiyor. Senin verdiğin cevap bu. Ondan sonra arkadan bir bakıyorsun kavga. Ha ağla. Ay fanboy bilmem ne. Bak işte bu ne biliyor musun? O çocuk toksik. Ve o çocuğun aslında derdi benle falan değil. Derdi onun o başka konular. Şimdi sen buna prim verince, sen bunu dillendirince o adam onu yapmaya devam ediyor veya daha çok yapıyor. Bunu öğretmemiz lazım herkese yani kendime de insanlara da. Mesela o adam şunu yapmalı. Amına kodum bir şey yazdı birine. Dikkat çekmek istedi. Kimse onu siklemedi mesela. Sevenler, sevmeyenler yazabilir. O ekmeğini almaz var ya, aksine ne olur biliyor musun? Daha çok güzel şeyler yazmaya başlar. O yüzden yorum okumuyorum yazmış biri.
Aynı şey influencerlarda da var. İlgi çekmek için hep kötü biri olmaya çalışması ve bundan para kazanması. O evet, o da değişik bir taktik ya. Ha ne? Onlar da şifreyi çözmüş. Nasıl unutuluyor diyor amına koyayım. Ne olacak? Bugün iki kötülük yaparım, yarın bir iyilik yaparım. Hepsi unutulur gider diyor amına. Ya özetle arkadaşlar iş bizde bitiyor, sizde bitiyor, izleyicide bitiyor yani. Saçma sapan şeyleri eleştiriyoruz. Saçma sapan şeyler var sosyal medyada diyoruz ama hepimiz oradayız. <laughs> O zaman o saçma sapan olan şey hep olmaya devam edecek yani. Tukan abi mesela e, dur. Mesele kullanma demem falan değil. Beni gerçekten psikolojik olarak rahatsız ve kötü hissettiriyordu. O, o kadar boş gönderilerin altında insanların saçma sapan düşünceleri okumak bende hastalık haline gelmişti. Sürekli insanlarla tartışıyordum. Sildim ve rahatladım. Bence gereğinden fazla Instagram'da zaman geçirmek mental olarak ciddi zararlar verebiliyor. Hak veriyorum. Hele benim gibi ota boka takılan bir insansanız geçmiş olsun. En güzelini yapmışsın silerek. Abi yıllardır takip ediyorum. Bu durumu şeye benzetiyorum. Okuldaki sınıftaki piç çocuk. Herkes onu tanır ama başarılı iyi olan kişiyi tanımazlar. Bu yüzden herkes sana iyi olacağı yerde bile toksik davranıp senin onun yorumunu okumanı istiyor. Ya sikeyim ben bir yorum okusam ne olur okumasam ne olur. Bunlar da abartı tepkiler yani. Mesela bugün bana donate atan çocuk uyumuştur şimdi. Emin amcamla konuşmuş. Oradan onu yapmış, onu yapmış. Manyak mısın oğlum ya? Sev beni oğlum, sev. Saygı duy, sev. Buluşmak iste, tanışmak iste de. Manyaklaşma amına koyayım yani. Ben de senin gibi etten kemikten insanım ulan. <laughs> Allah Allah. Abi bence sosyal platformlarda kimlikle giriş olacak. Kanıtlı delil. Üf. Oğlum böyle giderse zaten bir sigara daha içeyim. Kap, kaçalım. Saat kaç oldu ya? İki olmuş ama bir buçuk olmuş. İçecek de bir şeyim yok. Ağzımın ağzım çamur oldu ya. Kendini büyütebilir misin? Salak saçma espriler geliyor aklıma. Al şu kadar büyüteyim. Tipim mipim kaydı al. Ya bu arada e, ne oldu ki kanalın sahibi? Çok bekletmedik değil mi ya? Yani biraz oyaladık gibi oldu. Ee, beş on dakikadır <laughs> bekletiyoruz da arkada da bu çocuk kalmış. Dans eden. Uyudu onlar, uyudu uyudu. Abi kafam karışıktı. Senin yorumların, senin düşüncelerin içimi rahatlatıyor. Takmamayı öğreniyorum. Teşekkür ederim. Oğlum bak. Şunu artık kabullenin. Takmamak diye bir şey yok. Bak ben de takıntılı bir adamım. Ben de takıyorum. Bu anlattıklarım beni şey gibi görmeyin. Ya bu adam bir sorunla karşılaşıyor ve bir saniye içerisinde çözüyor. Öyle bir dünya yok amına koyayım ya.
Baya baya ben de sorunlarımla yüzleşiyorum. Ben de sorunlarımı kafaya takıyorum. Sadece bana yaratacağı etkilerini minimuma indiriyorum ben. Yani sen böyle altı ay onunla böyle mücadele ederken ben üç haftada iki haftada bitiririm mesela onu. Fazla takmak sıkıntılı. Yoksa bunlar doğal hisler oğlum. Üzülmek, ağlamak, mutlu olmak, hüzünlenmek, burana filin oturması, ee, e, bir konu hakkında tedirgin olmak, kıskanmak. Bak bu saydığım bütün duygular her insanda olması gereken duygular zaten. Ama balans da. Ya denge çok önemli oğlum. Biz dengeyi tutturamayan insanlarız. Ya da sen öylesin. Dengeyi tutturacaksın. Kendini o konuda eğiteceksin. Hiç kıskanmıyorum ben artık. Yanlış. Kıskan oğlum ama tatlı kıskan. Yani kıskanmak kötü bir şey ya. Tatlı kıskan, onu onu hırsa çevirme mesela. Ya ben kıskanıyorum seni lan de. Ama onun hayatını etkileme kötü anlamda. Yücelt onu mesela örnek. Bunları kişisel eğitimle oluyor oğlum işte. Bunlar bir şeyleri artık yaşayıp öğrendikçe gelişiyor. Fazla hırs mesela. Ego çok iyidir. Fazla ego siker. Fazla hırs siker. Ama hırs iyidir ama ego iyidir gibi düşün. Stresle başa çıkma yöntemleri bunlar bir noktada. Nefes alabilmek. Bak bir durağanlaşmak. Ben çok hızlı parlayan bir adamdım. Çok hızlı sinirlenirdim. Bak Only Climb, işi Climb oynadık. yirmi beşinci saatimde vurdum. <laughs> Hayır hayır o başka bir şey. Çok çabuk parlar, çok çok kolay yargılardım. Mesela o, o bana bir takım hatalar yaptırttı. Ee, ve dedim ki tamam, bir şey olduğunda çok